Ve maçtan galip ayrılan F C Asya iki bin on bir takımı oldu. Gökhan'la birlikteyiz. Gökhan, defansta iyi bir futbolun vardı. Kademelerine dikkat çektin. Ataklarda da destek verdin. E, galibiyetle ilgili düşünceni alalım kısaca.
Öncelikle takım arkadaşlarıma gerçekten başarılar dilerim. Karşı rakip dahil olmak üzere. Hepsinin ayağına sağlık. Müthiş bir maçtı. Takım olarak çok güzel organize pozisyonlarla beraber güzel bir galibiyete imza attık. Maçın yıldızı ise Cihan. Gerçekten de müthişti. Ve artık sana bırakıyorum yorumu, devamını.
Evet Cihan, e, takımı, takıma golleri taşıyan galip isim oldun.
Aa, takıma yeni katıldım.
Bayağı bir golün vardı.
Takıma yeni katıldım. Takım gayet iyi. İnşallah daha maçları kazanıp yolumuza devam edeceğiz.
Evet, tebrikler.
Daha çok gol atıp.
Evet, takımın başkanı, genel koordinatörü,
Başkanımız.
Kaptanı, her şeyi.
kaptanı, her şeyi.
Evet.
Orkun'la birlikteyiz. Orkun hocam, sen ne düşünüyorsun alalım kısaca?
Biz e, bu takımla bence e, şampiyonluğu zorlarız diye düşünüyorum ben.
İddialıyız.
Çok inanıyorum takıma. Çok iddialıyım artık bundan sonra. Çünkü yeni katılan arkadaşlarım çok iyiler. Hepsinin ayaklarına sağlık. Ben bu galibiyeti e, takıma ismini verdim. Kızım Asya'ya armağan ediyorum. Bir de eşime armağan ediyorum. Eşim çünkü bana çok kırılıyor. Bana niye armağan etmiyorsun diye. <laughs> Ona da armağan ediyorum. Hepsini çok seviyorum. Bir de kaptanımız, bu maçın kaptanı Ali. O da bir röportaj versin.
Evet, evet Ali hocam senin de.
İyiydik. İyiydik. Takımımız yeni oturdu. Bundan sonra daha iddialı olacağız. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Daha sık maç yapmaya, daha bundan sonra daha sık maç yapacağız. Bu kadar.
Evet, başarılar bundan sonraki başarılar. Evet, sonra.
Asya sen bizim her şeyimizsin. Asya sen bizim her şeyimizsin. Asya sen bizim her şeyimizsin.